Salgın ve salgın için alınan önlemler, yani sosyal izolasyon var, hastalık riski, ölüm riski, işsizlik ve ekonomik zorluklar var. Dolayısıyla tüm bunlar bizim temel, e, güven duygumuzu kökünden oynatıyor yerinden. Kaygılarımızı tetikliyor. Kaygı ya da korku boyutunda olduğumuzda hem fizyolojik tepkilerimiz hem psikolojik tepkilerimiz bizi birazcık daha gergin, birazcık daha belki sinirli, daha üzgün, daha depresif yapabiliyor. Dolayısıyla bu süreçte, e, geçmişten getirdiğimiz kendi meselelerimiz, üstüne salgın ve izolasyon, ekonomik zorluklar ve belirsizlik, çok büyük bir belirsizlik sürecindeyiz. Bunları eklediğimizde hüzün, keder, korku, kaygı hissetmemiz oldukça muhtemelen. Ve genelde kaygı, e, agresiflik veya gerginlik olarak da kendini gösterir. Hele ki çocuklarda bu çok daha belirgindir. Şimdi bu tip, e, durumlara herkes aynı tepkiyi vermiyor. E, çünkü hepimizin psikolojik bağışıklık sistemi farklı çalışıyor. Travmaya karşı dayanıklı insanlarla ilgili yapılan bazı tabii araştırmalar var. Aynı olayı yaşayıp, e, aynı şekilde neden etkilenmiyorlar? Travmayı yaşayıp günlük hayatına sağlıklı bir şekilde devam edebilen insanlar, e, bu travmanın getirdiği duygularla, olumsuz olarak tanımlanan duygularla yüzleşebilen insanlar. Yani haberleri dinlemiyorum, işte bilgi almıyorum, kendimi tamamen kapattım, öyle iyiyim diyen insanlar değiller. Tam tersine, e, bu insanlar olumsuzlukla yüzleşebiliyorlar, gerçekleri kabul edebiliyorlar ve olumsuzluğun getirdiği zorluktan nasıl çıkabilirim'e kafa yoran ve o kafa yordukları, e, fikirleri de harekete geçirebilen, e, çözüme doğru adım atabilen insanlar daha sağlıklı oluyor. Dolayısıyla bizler de bu süreçte ruhsal sağlığımızı korumak istiyorsak öncelikle bu psikolojik bağışıklık sistemimizi güçlendirmeliyiz. Yani ne yapacağız peki? Nasıl <laughs> ya aşısı var, <laughs> aşısı yok. Ama duygusal dayanıklılık, olumsuzluklara hazırlıklı olmak, stresle başa çıkma becerisinin yüksek olması ve, e, değişen durumlara uyum gücünün, e, yüksek olma kapasitesi olarak, e, anlatılıyor.
E, ne yapacağız? Ya, olumsuzlukları nasıl kabul edebiliriz? Kendi stresle başa çıkma becerimi nasıl yükseltebilirim? Şu süreçte, e, özellikle olumsuz duygulardan, olumsuz tarafı görmemize sebep olabilecek her şeyden kaçayım, kaçınayım, görmeyeyim davranışını yapmak, e, çok doğru değil. Çünkü bunu yaptığımızda geçici bir rahatlama sağlıyoruz. Fakat o geçici rahatlık bir süre sonra huzursuzluğa neden oluyor ve bizi daha depresif bir hale doğru sürükleyebiliyor. Olumsuz olanı kabul etmek, e, ilk adım. Tabii bu herkes için belki çok kolay değil. Ama en azından şunu yapabiliriz. Bu süreçte verdiğimiz tüm tepkiler olağan dışı duruma verilen doğal tepkilerdir. Bunu kabul edeceğiz. Yani her türlü duygu kabulümüz. Duygularımız bu arada illa üzüntü, keder olmak zorunda değil. Yani bazıları diyor ki ya ben gayet iyiyim. Yani evdekiler de iyi. Ya bir sıkıntı yok. Bu da okey. Yani herkes, e, negatif olmak, kederlenmek, üzülmek, kaygılanmak zorunda değil. Yalnız bazen mutlu, iyimser, e, kendimizi böyle daha güçlü hissederiz. Bazı günde daha depresif kalkabiliriz, daha kaygılı olabiliriz. Kafamıza bir şeyler takılabilir, toleransımız düşük olabilir. Tam da bu süreçte, yaşadığımız süreçte duygularımızın bir uçtan öbür uca salınıyor olmasını kabul etmemiz gerekiyor. Ve iyi gelen şeylerden biri de günlük rutinin mümkün olduğunca devam etmesi. İşin bir şekilde sürüyor olması. Çocuklar için okulun devam ediyor, ödev sorumluluklarının var olması önemli. Ev yaşantı yükünün bölüşülmesi. Yani tüm ailenin, e, ev işlerini, ortak, e, işleri paylaşması önemli. E, sadece bunları yaparken yine bir izin veriyoruz kendimize. Enerjimiz düşük olabilir. Şu anda çünkü hepimiz, hatta bütün dünya alışık olmadığımız bir durumla mücadele ediyoruz. Dolayısıyla alışık olmadığımız tepkiler verebiliriz. Bunda hiçbir sorun yok. Sevdiklerimizden bilgi almak, yani eğer ailemizden uzaktaysak günlük olarak veya gün aşırı onlarla görüşmek ve durumları hakkında bilgi almak kesinlikle bizi iyi hissettiriyor. Ve herkesin kendine göre iyi gelen bazı davranışları vardır. Kimisi günlük tutar. Bütün yaşadıklarını yazar ki yazmak o zihnin çok hızlı çalışan halini böyle yavaşlatıp, e, gerçekten şey bizi sakinliğe doğru, e, götüren bir eylem. O yüzden çok öneririm yaşananları yazmayı. Ama kimisi çi-, bir şeyler çizer, kimisi el işi yapar. Yani, e, kendimize iyi gelen Bir aktivite bulmalıyız ve onu yapmalıyız. Bunun yanında hareket, yani bütün gün böyle koltukta oturup kalmamalıyız. Ee, koridorda bile olsa yürümek önemli. Beslenme kısmına gireceğim. Yani tabii ki benim alanım değil ancak sinir sistemine e, baskı yapan bazı e, maddeler var. Yani kahve gibi, e, nikotin, alkol, şeker. Bunlar sinir sistemini e, yoruyorlar. Ve bu süreçte zaten travmatik bir olayın içindeyiz. Zaten e, kaygılarımız çok yüksek, sinir sistemi zaten çok zorlanırken bir de dışarıdan alışık olmadığımız seviyede bu tarz maddeleri alıyorsak kendimizi hırpalama riskini arttırıyoruz. O yüzden mümkün olduğunca e, evet günde işte bir iki kahve alışkanlığımız varsa sürdürebiliriz. Bunda bir sakınca yok ama sayıyı yükseltmemekte de fayda var. Çünkü fizyolojimiz ve psikolojimiz birbirine çok bağlı. Bu süreçte e, aslında duygular biraz arka plana itilebiliyor. Bazen duygular ertelenebiliyor. Çünkü ilk etapta yeni bir düzen var. Hepimiz böyle şok olmuş şekilde bakıyoruz ve e, düzeni e, kurmaya çalışıyoruz, uyum sağlamaya çalışıyoruz ve duygulara diyoruz ki ya sen biraz durur musun lütfen, senle sonra uğraşacağım. O yüzden e, şu anda hiç tepki vermeyen kişiler de olabilir. Ama üç ay sonra, altı ay sonra bir anda böyle bir depresif duygu veya e, kaygı atağı ortaya çıkabilir. Ee, bazı insanlarda bu altı ay sonra çıkacak, bazı insanlarda bir yıla yakın sürecek, bazı insanlarda hiç çıkmayacak. O noktada kişinin kendini gözlemlemesi çok önemli. Normalde nasıl hissediyordun? Aradan bir süre geçti. Şimdi nasılsın? Ee, başa çıkma yöntemlerini kendi başına uygulayabildin mi? Uyguladım ama yetmedi. Yardım istemekten çekinmemek gerekiyor.